İmpextime temel amacı ithalat ve ihracat yapan şirket ve şahısları buluşturmak olan uluslararası bir ticaret platformudur. Platformun temeli iki bin on sekiz yılında atılmış ve gerekli olan hazırlıkları iki bin yirmi bir yılında tamamlanmıştır. otuz üç ülke ve kırk iki ülke temsilcisiyle hizmet sunmaktadır. Satın almak istediğiniz ürün için alım talebi oluşturarak size gelecek olan teklifleri değerlendirebilirsiniz. Resmi olarak açılmış olan şirketler, şirket açılış belgelerini İmpextime Kurumsal Mağaza Açılış Birimimize ileterek web sitemizde şirketin üretim, tedarik ve benzeri alanda yapmış olduğu ürünleri sergileyebilirler. Şirketin ismi, logosu ve iletişim bilgileri açık şekilde görünecektir. Bu şekilde web sitemizi ziyaret eden kullanıcılarımızın size ulaşması kolaylaşmış olacaktır. İmpextime, ithalat ve ihracat yapan müşterilerimizin ürünlerinin sevkiyatını daha güvenli, daha kolay ve daha hızlı gerçekleşmesini sağlar. Aynı zamanda en uygun fiyat tekliflerini sunar. İmpextime ülke temsilcilerimiz sizlere pazar araştırması, iş seyahat planlaması ve satış danışmanlık hizmeti sunar. Pazar araştırması, satmak ya da almak istediğiniz ürün için hedef olarak belirlediğiniz ülkede bulunan temsilcimiz gerekli araştırmaları yapar ve bunları sizlere rapor olarak iletir. Seyahat edeceğiniz ülkede bulunan temsilcimiz sizin vereceğiniz bilgiler doğrultusunda sizi karşılama, konaklama ve ikili iş görüşmeleriniz için program hazırlar. Böylelikle seyahatinizin verimli geçmesine katkı sağlar. Satmak istediğiniz ürününüz için belirlediğiniz ülkedeki temsilci, ürün satışı için gerekli çalışmaları yapar. Gerekli olması halinde müşteri ziyaretlerinde bulunduğu zaman sizinle iletişime geçerek ürün bilgisi ya da müşterinin merak ettiği konularla ilgili sorular sorabilir. Bu hizmet sayesinde hem zaman hem de parasal anlamda tasarruf etmiş olursunuz. Bunlardan pazar araştırması, tanıtım mailleri ve promosyon, uluslararası sosyal medya yönetimi, mobil müşteri görüşmeleri, yurt dışı müşteri görüşmeleri, uluslararası müşteri görüşmeleri, yurt dışı ofis ve showroom kiralama hizmetleri birkaçıdır.